Kalsın hadi son.
Arkada bırakıldı sanırım. Evet, kanamaya Onlar da 3 kişi devam
Son mermi lan. Son kalesine hadi lan.
Davuk düşüyor. Davuk gelmesin arkadan. Davuk düşsün.
Adamı gitti.
Adam eğleniyor yoksa Nigma Galaxy.
Arkamızda hemen gelmesin.
Ediyor.
Son bir son bir.
Bizim yerimiz iyi, bizim yerimiz iyi.
Öl! Öldü bu da öldü. Falcon düş. Falcon düş.
Ölecek,
Falcon adam ölüyor.
Kurtarmayı başaracak.
Damoki'ye de öldü mü? Damoki'ye. Damoki'ye de elendi.
Öldü.
Arkamız gelemedi. Arkamız gelemedi.
Geldi.
Falcon ölmesi lazım. Falcon kaldı.
Falcon öldü.
Öldü lan galiba.
Falcon öldü.
Galiba.
Falcon öldü. TT'yi de ele. Ele.
Hadi.
Ele.
Hadi lan. Hadi aslan hadi.
Hadi.
Oğlum hadi lan.
Hadi Tombiş'im. Hadi Tombiş'im.
Çok güzel bir şekilde pişirdi ama.
Ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldılar, %100 aldılar. Hadi helal.
Kart ölme, kart ölme. Kart ölme. TT de elindi. Falcon kaldı, Falcon kaldı. Falcon kaldı.
Elendi.
Falcon kaldı.
Solvert elendi senin de söylediğin gibi.
Anasını satayım.
Hayır ya.
Hayır ya.
Calse gitti. Calse gitti.
Abi nereye gitti abi?
Sağ alttan gördüm. Sağ alttan gördüm. Yaşıyoruz gibi gözüküyor ama gittik.
Çok inanılmaz bir pozisyon. Şimdi Kadrosu da Munir'in üstüne
Nasıl abi?
Gitmişiz ya. Gitmeyelim ya.
Ama sanırım biz temsilcimizden KS'de kaybetmişiz.
Hayır
Puan durumu ne durumda? Görmek istiyorum.
Dördüncü olduk yine.
Abi.
Puan tablosunda.
Dördüncüyüz.
Baba dördüncü mü olduk, arkadan geçtiler mi? Alo, TT'de kaç kill vardı?
Kanka dördüncüyüz.
Evet, dördüncü sırada şu an.
Helal olsun.
Gene 4 ya.
R8 Vampir 7.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Çok iyi dayandık ha.
Helal olsun.
TT 115 1 puanla geçemedik.
Bu maç harbi çok güzel dayandık.
Ama olur. Neden olmasın?
Ya gerçekten var ya.
Helal olsun.
Yapıştı üzerimize yakamıza.
4 4 Dört.
Kesinlikle öyle Sinan. Burada kendi
Ama helal olsun ya.
Dört.
R8'i mi taşıyor la bu? Ha yo tamam.
Burada bu başarı bence inanılmaz.
Taşıyor.
Orayı kendi kendimize lanet oluşturduk gerçekten.
Birazdan
R8 Falcon'u taşıdı, merak etme.
Bitirmemiz gerekecek.
Yine
Güzeller.
Burada best skoruyla ilk dörde girdi artık.
Yani.
Lanet 4.
Mücadeleyi bu turnuvayı birincilikle taçlandırmak istiyorlar kesinlikle.
Barbar. Ne oldu kardeşim?
Oğlum bak bir dakika, doğru lan.
Şimdi Yusuf takım arkadaşı da damarı kaldı.
Dördüncüyüz artık.
Dördüncüyüz kanka.
4 4.
Arkadan kimse gelemiyor.
Onu demiyorum. Birincilik var. Vampir oynuyor.
Birinciliği alacak.
Ama zor ya. Vampir alamaz.
Vampir birinci alırsa şampiyon oluyor.
Falcon mu?
Ne dördüncülük be.
Kaç kilo var ki?
Aa R8 kill vermeye gidiyor.
Prestige. Çok sakin.
Hadi hadi git git.
Aret kadrosunun ayakta kalan son ismi.
Hadi lan hadi. Desinler.
Falcon ilerlemeye çalışıyor.
Vampir binlerse geliyor birinci.
Vampir birlesin ya.
66.
Ne yapıyor
Vampir bu turnuvayı hak ediyordu.
İşte önümüzdeki takım işte abi.
Evet.
Never Alone kanıyor.
Anladın mı?
Skor garantileri gelecek.
Vampire 8 puan fark var şu an. Killer daha iyi şu anki puanlar.
Vampire sanırım burada artık şampiyonuna doğru
Ulan var ya,
Vampir alırsa tamam.
gidiyor.
Birinci mi oluyor?
Bir takım daha elenirse şampiyonlar.
Sadece bir kurtarıyor ama sadece bir.
Hayır hayır, bir takım elenirse şampiyonlar. Bir takım daha elenirse şampiyonlar.
167.
Bir tane
İkinciliğe 8 veriyor oğlum. İkinciliğe 8 veriyor.
Kaldırması izin vermek istemiyor. Sprayka'da güzel mermiler Allah!
Ya sen
Allah
Sen çok kötüsün lan.
Kanka sen e-sporu bırak boş ver.
Burada
Bir kill alsalar yetiyor.
Vampir win alırsa birinci bu arada.
Yo şu an yetti lan.
Çok güzel.
Aldı.
Yok lan şu an birinci.
Kesinlikle öyle. Onların da
Çok güzel.
Şu an şampiyon oldu.
Güzel. Vampir'i tebrik ederiz. Hak ettiler. Vampir hak etti. Şampiyonluğu hak etti. Vampir hak etti şampiyonluğu. Çocuklar çok güzel gittiler ya. Bugün çok, çok heyecanlıydı bugün.
Ravenclaw'u yakalayacak. Fluk oldukça.
Evet. Şampiyonluğa doğru.
Harbi hak ettiler bu arada.
Hak ettiler, hak ettiler.
Kili çekseydi iyiydi.
Yok her türlü iki takım kaldı.
Ne olur ne olmaz.
8 puan, 8 puan alacaklar. Bitiyor.
Aldı. Ama 7 puan alır, aynı puan olur.
8 puan abicim ikincilik.
Burada onların biraz daha ileri davranmasına sebebiyet verecek. Bomba geldi. Şiveps'e yeterli hasar yok.
Da şampiyonluk da 10.000 dolar şimdi. Şey win de.
Evet.
Soldaki kili çekse aynı puana varacaklardı.
Ortada kaldı. Biraz kısa düşüyor bu bomba. Fluk.
Yani win almasa bile.
İkincilik 8'i
Aa, ikincilik 8 puan.
Havalarda uçuşmaya devam ediyor. Spray God Sarank.
Ata aldı.
Burada en azından ikinci bir galibiyet isteyecekler. Fluk'a ciddi bir hasar var.
Satar mı yedi?
Ravenclaw arkalarda kanamaya devam ediyor.
Satar mı? Satar oynayamaz bunlar.
Nasıl dileniyor? 7C nasıl dileniyor?
Öldü.
Büyük dileniyor bu arada şu an.
Ama yine de çok ciddi hasar verilemedi. Fluk'un
Canın da bastı.
Aldılar.
Hakikaten hak ettiler ya.
Helal
Sonuna kadar hak ettiler.
Tebrikler vallahi. Hak ettiler çocuklar.
Vallahi hak ettiler.
Biz onu bunu geçti yine dördüncü.
Arkadaşlar gerçekten 10 numara 5 yıldız bir turnuvaydı. İkinci gün bir talihsiz. İkinci gün bir talihsiz gitmemiz oldu. Ama gerçekten bugün çok heyecanlandılar. Çok gururlandırdılar bizi. Ciddi anlamda.
Evet.
Yani face to face güzel güzel gülün çocuklar, bak gülüyorlar da. Helal olsun çocuklara. Helal olsun gerçekten.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık. İki tane win getirdiler hanemize. Ekstra para ödüllerinin bayağı bayağı çoğunda ortağız.
Bayağı
Harbiden bayağı güzel oldu. Ya dördüncülük sadece bizim lanet olarak biz dördüncülüğe üzüldük ama gerçekten bugün çok güzel oynadı çocuklar ya. Harbiden çok güzel oynadılar.
Güzel temsil ettiler ya.
Güzel temsil ettiler bizi.
Ellerine kollarına sağlık.
İlk offline turnuvaya göre, ilk oluşan bu dörtlünün ilk turnuvasına göre, ciddili bir turnuvasına göre bence çok güzeldi. Zaten buradaki asıl önemli olan para ödülleriydi ama biz oradaki amacımız şampiyonluk içindi. Ya biz şampiyon olalım kafamıza girmişti. Ama çok da güzel bir döviz <laughs> soktular ülkeye bu oradan baktığımız zaman.
Bunlar büyük bir takım için büyük bir yatırım.
İyi günde, iyi günde, kötü günde ki bugün bizim iyi günümüzdü.
Gelecek için.
Ki bugün bence çocuklar için çok güzel bir gündü. Gerçekten. S2G, Sylas'ın rüyası, kabusu gerçekleşti.
Aynen öyle.
Ama Vampir'i de helal olsun.
Ama gerçekten tebrik ederim. Yok, bizim çocuklar iyiydi abi.
Evet.
İlk gün ben dedim ilk gün net birinciyiz. Kaçarı yok da ondan sonra biraz şey yaptık.
Evet. Evet. Bugün çok güzel oynadılar ya. Bugün çok güzel oynadılar. Bugün gerçekten.
Hepsinin eline koluna sağlık yani. Gerçekten tebrik ederim.
Evet.
Vampir de hak etti bu arada.
Elinden geleni yaptılar yani.
Vampir de hak etti.
Yani
Vampir de hak etti.
Zaten
6 win aldı galiba yanılmıyorsam.
Adamlar geçen haftayı şampiyon, bu haftayı şampiyon bitirdi.
Hak ettiler.
Domine ettiler
Evet.
İki hafta şampiyon oldu vampirler bu arada.
yani.
Evet. Artık bizim daha bir dünya şampiyonamız var.
Evet.
Oraya kadar oraya kadar Oraya gözleri dikeceğiz, oraya kadar alışacağız, oraya kadar oturacağız, oraya kadar hatalarımızı
Gerçekten. Gözleri oraya dikelim.
Çalışacağız.
göreceğiz, çalışacağız, çok çalışacağız. Ben de bugünleri çalışarak geldim.
Non-stop kardeşim.
Onlar da non-stop durmadan çalışarak çok güzel günlere gelecekler. Ben öyle inanıyorum. Bunların bir röportajı var. Bizimkiler acaba röportaja çıkacak mı?